Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bebekleri veya minişleri yapabileceğiniz yelpaze yapımını videosunu çekiyorum. Evet, hemen başlayalım. İhtiyacımız olanlar. Üzerine koymak için ben bir tane böyle not defterimi aldım. Not defteri. Şuraya geç, özel bilgiler. Buralarda yazılar var. Okulda kullandım. Ondan sonra böyle bunların içinde aslında böyle şekerli şeyler vardı. Onları böyle açtım, iyice düz yaptım. Şimdi bunları böyle katlıyorum. Evet, hazırladım böyle. Şimdi bunları istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Ben keçeli kalemle boyamayı tercih ettim. Mum boyalarım da var aslında. Ama açamadım. Açalım. Ah. Ben şunları açayım. Şu kalem kutuyu açayım önce. Arkadaşlar. Neyse açayım. Evet, açtım arkadaşlar. Şimdi Play-Doh'un keçeli kalemlerini kullanacağım. Ne renk isterseniz. Ben kurdele yapmak istiyorum. Yani bu minişe. Bunu arkadaşlar, bu miniş değil de olabilir. Bu şey. Telefonum yanından çıkmıştı. Ben miniş yaptım ama. Bana göre miniş. Çok tatlı. O yüzden arkasında bunun gibi bir işareti yok. Evet. Ama ben bunu miniş yaptım. Adını da kurdele koydum. Evet. Bunu yapmak istiyorum. Ona daha çok moru kullanmak istiyorum. Moru. Nerede mor? Mor, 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 mor. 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 Mor ve krem rengini kullanmak istiyorum. Ay, bu yeşilmiş. Krem, krem. Bu iki rengi kullanmak istiyorum kurdele için. Çünkü kurdele neredeyse kurdele. Kurdelenin krem ve mor rengi var. Bir de pembe var bunun da. Bir de pembeyi alalım. Şöyle pembenin rengine bayılıyorum. Pembe. Şimdi ben bunları boyadığımda size göstereceğim değil veya boyayalım. Ama zor olacak tek elle. Of, çok zor olacak hem de. Ben boyayayım da size göstereyim. Evet, kurdeleyi hep bu üç rengi kullanarak boyayacağım. Evet, böyle yaptım. Nasıl kapanıyor diyeceksiniz bu yelpaze. Şimdi kapatacağım size. Böyle kapadım. Böyle kapanıyor. Evet.
Açmak istediğinizde de şöyle açıyorsunuz. Bir dakika. Şöyle size göstereyim. Açıldı. İşte. Bu renkleri devam devam boyayacağım. Oscar'a ise sarı, koyu kahverengi ve yine ten rengini kullanmak istiyorum. Evet. Tamam, başlayalım. Hemen buna devam edelim. Bunu bitireceğim. Arkasını da aynı renge boyayacağım ve bitireceğim. Evet arkadaşlar, ön tarafı bitti. Ben vazgeçtim ten renginden. İki mor, iki pembe yaptım. Burada bir mor, iki pembe yaptım. Sonra örüntüyü değiştirdim. İki mor, bir pembe, iki mor, bir pembe, iki mor, bir pembe, iki mor, bir pembe yaptım. Arkasını da boyayacağım şimdi. Çok güzel bir yelpaze oldu. Bu ortasını ise sarıya boyadım. Siz de istediğiniz gibi bir örüntü verebilirsiniz. Evet, arkasını da boyayacağım şimdi. Size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu tarafı da bitti. Çok güzel bir yelpaze oldu. Evet. Şimdi size bir tane bir şey göstereceğim. Şöyle. Oo, yelpaze hazırmış. Yelpaze. Ama bu kız rengi. Püf. Ay, çık bakayım. O benim yelpazem olmalı. O benim, o benim. Biraz büyük oldu ama çok tatlı. Çok beğendim. Oley, benim yelpazem, benim, benim. Şurada kar. Evet, şimdi diğer yelpazeyi yapacağız. Bunun için erkek renkleri kullanmak istiyorum. Evet, boyayıp göster. Hangi renkleri kullanacağım? Bu. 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 Veya hatta şu iki renk kullanacağım. Bu iki renk. Evet, bu iki rengi seçtim. Bana göre bu elim boyanmış. Bu iki renk daha güzel olacak. Evet. Başlayalım. Evet arkadaşlar, ön tarafı bitti. Çok güzel oldu. Bakar mısınız? İnanılmaz. Tabi arkası beyaz. Ama benim ellerimde inanılmaz kötü oldu. Evet, arkasını da yapalım. Evet, bu yelpazemiz de bitti. Bitti, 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 bitti. Nerede uçtu bu yelpazemiz? Burada. Çok beğendim. Tam bana göre. Bakar mısınız? Vuhu. Uf uf, rüzgar. Gerçi şu an biz Nisan ayındayız. Bugün 23 Nisan. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan, 23 Nisan kutlu olsun. Bugün 23 Nisan. Evet, 23 Nisan. Ama gösteriler yarın.
Tamam, ben yelpazemi hazırladım. İkisinin de yelpazesi hazır. Siz de yapıp video çekerseniz bana da yorumları ben de yaptım diye eklerseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay, yelpazelerimizi çok beğendik. Aa, boyanmışım. Heh, ben geçeyim. Ah, ben hep düşüyorum. Ah Oscar. Ah, benim gibi bir düzgün duramadın. Evet, görüşmek üzere. Bay bay. Ah.